Çok mutluyum.
Beğendin mi Çorum?
Teşekkürler. Büyükgöl
Büyükgöl Belediyesi, Büyükgöl Muhtarlığı.
Geç geç geç.
Çekim yapıyoruz abi. Bir saat var mı daha? Bir saat.
Meslek sırrı.
Yetişiriz abi. Tamam inşallah.
Kaçmış bak. Kaçmış.
Yolun üzerinde, kanalın üzerinde tesislerimiz kurulmuş. Longoz'un büyük bir kısmı Kaynarca bölgesinde. Karasu bölgemizde turistik tesislerin bir kısmı faaliyete geçti, bir kısmı yapılacak. Kaynarca bölgemizde de planlamalarımızı yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte burada da longozumuz güzel bir şekilde halkımızın hizmetine sunulacak. Geçtiğimiz yıllar yolla ilgili bir takım çalışmalar yaptık. Büyükşehir Belediye'miz de hemen longozun Bitişiğinde Melen Projesi Botanik Bahçesi Longoz'la entegre olacak şekilde faaliyete girdi.
Bayağı derin ha, değil mi?
Longozumuzun doğal ve ekolojik dengesini bozmayacak şekilde. Bizim bölgemizde daha çok kano şeklinde bu kayıklarımızla yine kuş gözetleme kulelerimiz, Longoz'un yakında gözetleme gezi alanlarımız olacak. Bu noktada longozumuzun içerisindeki ağaçlarda siz de gördüğünüz bir kuruma vardı. 3-4 yıldan beri, aslında 15 yıldan beri bir mücadele veriyoruz ama 3-4 yıldan beri ciddi çalışmalar yaptık. Longoz'daki ağaçlarımız yavaş yavaş canlanmaya başladı. Bu yıl da yine Milli Parklar Genel Müdürlüğümüzden, Ankara'dan Doğa ve Tabiat Koruma Varlıklarından arkadaşlar geldi, heyet olarak incelemelerini yaptılar. İnşallah buradaki ağaç varlığını da kurtaracağız. Yani bu kuruma sürecinin önüne geçilmiş olacak. Yine Longoz'u besleyen derelerde kirliliği engellemek için Kaynarca'mızın altyapı sıkıntısı vardı. O şu anda çalışmalar devam ediyor. Yine Longoz'u besleyen derelerimizin üzerinde 4-5 tane göletimiz var. Bu göletlerden de yaz döneminde bizler Longoz'a su salıyoruz. Yani Longoz'undaki canlıların, tabiatın ölmemesi için. Bu noktada da besliyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte başta kuş gözetleme kuleleri, gezinti yolları ve bu kanolarla Longoz'umuz tüm vatandaşımızın gezisine sunulmuş olacak.
Arkadaşlarımla tekne gezintisine geldik. Çok merak ediyordum burayı. Suyla dolu orman gördük. Tekne turuyla gezdik. Çok güzel hayvanlar gördük. Farklı farklı ağaç çeşitleri gördük ve bunları fotoğraflandırdık ve çok eğlendik.
Acarlar Longozu'na geldik. Tekne gezintisi yaptık. Burada çeşitli hayvanlar var. Ağaç türleri de var. Doğal bir yer, gayet güzel bir yer, gezilecek bir yer. Daha önce orman gördüm ama su basan bir orman daha önce hiç görmedim. Kurbağalar var, kaplumbağalar var, değişik değişik kurbağalar var.